Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, karar alırken bizi etkileyen faktörler üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Ve bununla ilintili olarak da anlatmak istediğim bir hikaye var. Şimdi e, bu hikayede e, ana karakterler birisi e, çok e, zeki, e, tam bir kurt olan Amerikalı bir iş adamı var. Bir de onun hanımı var. Ginger. Ginger çok böyle e, fırlama, e, vurdum duymaz, umursamaz, e, hani dünya yansa bir avuç samanı yanmayacak bir tip. Çok neşeli, çok tatlı bir insan. Şimdi bunların ikisi, e, bunlar da yaklaşık böyle altmış yaş civarı yalnız. E, ikisi Türkiye'ye geldiler. E, bir görüşmeler yapıyoruz, bazı iş görüşmeleri yapıyoruz iş adamı arkadaşla. Sonra dediler ki biz şeye gideceğiz, e, kapalı çarşıya gezeceğiz falan. Tamam işte hani o bizim tarihi yarımada var ya, orayı gezecekler. Dedim olur. Bir ihtiyacınız falan olursa beni işte gün içinde arayabilirsiniz veya herhangi bir şey problemle karşılaşırsanız. Neyse buna bastılar gittiler. Akşam döndüler, bir yerde de oturduk konuşuyoruz. Baktım Jim'in kolunun altında bir paket var. Dedim Jim nedir bu? Dedi Yasin bir halı aldık dedi. Bunu Amerika'ya gönderir misin bizim adrese dedi. Gönderirim tabii dedim. Abi merak ettim bir görmek istiyorum dedim. Biraz suratını ekşitti. Çıkarttı. Yani şöyle bir şey. Ne oluyor yani bilmiyorum yani böyle kırka elli santim gibi belki bir şeyde. Ebatlarda. Dedim ne kadar verdin buna? Dedi ki Yasin ona ne kadar para ödediğimi söylersem bana saygını kaybedersin. Neyse. Ee, şimdi o söylemekte imtina ediyordu ama tabii bizim Ginger dedi ki Yasin üç bin beş yüz dolar verdik. Oh dedim. Benim bildiğim Jim dedim böyle bir para ödemezdi. Nasıl oldu acaba falan. Nasıl oluyor tabii? Bunlar kapalı çarşıya gidiyor. Oradaki bizim e, esnaf arkadaşlar yam yam gibi bunların üstüne atlıyorlar. Alttan girip üstten çıkıp e, bir şekilde o halıyı bunlara satıyorlar tabii ki. E, şimdi olay şöyle oluyor arkadaşlar tabii. E, Jim almak istemiyor ama Ginger'ı bir şekilde daha kolay ikna ediyor arkadaşlar. Ginger da Jim'i ikna ediyor alması konusunda. Şimdi şöyle bir durum var yani arkadaşlar. Bu koskoca bir iş adamı. Çok sağlam, akıllı, kurt falan filan diyoruz. Ee, belki sabah işte otelden çıkarken aklında şey vardı. Gideriz işte kapalı çarşıyı gezeriz. Ee, dikkatli oluruz, oraya gideriz, buraya gideriz falan gibi hesaplar yapıyordu belki. Yani hiç böyle bir şey almak aklında yoktu.
Ee, ama tabii hesap etmediği asıl nokta şu. En önemli faktörü hesap etmedi. Ginger'ı. Ee, birlikte yola çıktığı kişi. Ginger e, umursamaz ve anlık kararlar alıp e, sorunu düşünmeden hareket edebilecek birisi yani. Şimdi ne olmuş oldu? Ee, bir yerde arkadaşlar hani alışveriş yapmak istiyoruz, bir şeyler yapacağız. İş hayatımızda da kararlar falan filan verirken e, bizim aslında daha öncesinde o ortama girmeden önce <clears throat> kırmızı çizgilerimizle çizdiğimiz bir e, çerçevemiz olacak ve kararlarımızı o çerçeve içinde alacağımızı kendimize e, ne diyelim not edeceğiz. Yani bunun dışına çıkmayacağız. Ne olursa olsun. Çünkü o an sakin olduğu için veya dış faktörler sizi çok etkilemediği için alacağınız karar en doğrusu olacaktır normal şartlar altında. O yüzden o e, çerçeveyi çizmeniz gerekiyor. Bu iş hayatında da olabilir, özel hayatınızda, eğitim hayatınızda, herhangi bir durumda arkadaşlar, kariyerinizde falan filan böyle. Şimdi e, size mesela e, ne yapacaktır? En çok insanların karşılaştığı manipülatif durum şudur. Yani arkadaşlarınız sizi çok yönlendirir, aileniz çok yönlendirir, e, kararlarınızı değiştirir. Özel e, ilişkileriniz hakkında, iş ilişkileriniz hakkında, eğitim hayatınız hakkında, kariyer planlarınız hakkında bunlar hep bir şeyler söylerler. Bakın bir şeyler söylemeleri çok kolay. Çünkü alacağınız kararda bedeli onlar ödemiyor. Siz ödüyorsunuz. Tamam mı? Yani insanlara akıl vermek çok kolaydır. E, birilerinin size de akıl vermesi gayet kolaydır. Çünkü onlar çıkan sonuç için bedel ödemezler. O bedeli siz ödersiniz. O yüzden sizin bir çerçeve çizmeniz gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir konuyla alakalı. Ben bu daire içerisinde kalacağım ve bu daire içerisinde esnek hareketler yapacağım diyeceksiniz. Yoksa e, bu arkadaşım Jim'in başına geldiği gibi e, hiç hesapta olmayan bir şey. Çok ciddi bir rakam ödeyip bundan da memnuniyetsiz olabilirsiniz. E, ve buna sebep olan kişi <laughs> mesela bunu hiç umursamayabilir Jim, Ginger. Yani mesela eşi yani. Hiç umursamıyor. Yani önemli değil diyor. Olur diyor falan filan. Ama bedeli de ödeyen, canı da sıkılan Jim oluyor. Yani e, bir iş görüşmesi bir şeyler falan yaparken bir firmayla işte alışveriş, ticaret falan filan kuracaksanız arkadaşlar çizgilerinizi sabit belirleyeceksiniz. Yani diyeceksiniz ki ben bu çizginin dışına çıkmıyor olacağım. O daire içerisinde de maksimum bu hareketleri yapabilirim. Ee, dediğim gibi bu sadece iş hayatıyla değil, özel hayatınızda da uygulamanız gereken bir konu. Yani insanların hayatıma dahil olacağı noktalar bunlardır, olmayacağı noktalar bunlardır, söyleyebilecekleri bu kadardır. Siz zaten e, size bu akıl verme e, gayretinde olan kişilere siz akıl verin deseniz sizi büyük ihtimalle dinlemeyeceklerdir. <laughs> Tamam arkadaşlar, siz de o yüzden kimseye e, sadece fikir alabileceğiniz kadar fırsat verin. Yani sizin kararlarınızı E, hadsizce dahil olacak kadar değil, sizin e, kararlarınızın daha pozitif, daha doğru olması yönünde nasıl katkı sağlayabilecekleri kadar diyeyim yani. Hani o katkıyı verebilecekleri kadar, pozitif katkı verebilecekleri kadar dahil olmalarını sağlayın. Tamam arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadar. Görüşmek üzere.